C S altı programı ve buna bağlı olarak ActionScript üç sıfır kullanıldı. Öncelikle oyunumuzu çalıştıralım. Ctrl Enter'la. Oyunumuzun kahramanı bir otomobil. Ee, otomobili klavyeden yön tuşlarıyla sağa ve sola doğru hareket ettirerek kontrol edebiliyoruz. Ee, sahnenin üst kısmından düşen hediye paketlerini aldığımızda, e, on puan kazanıyoruz. Ve sahnenin üstünden düşen, e, herhangi bir bombaya çarptığımızda, temas ettiğimizde ise on puan kaybetmiş oluyoruz. Oyunumuzun temel mantığı bu şekilde. Sesi kısalım. Ee, oyunda, e, kullanılan ögeler temel, e, ögeler. E, bunlar şöyle ki, e, mesela bu eğitim serisinde, e, bir resim nasıl import edilebilir? E, movie clip sembolleri nasıl oluşturulabilir? E, sınıfların oluşturulması ve kullanımı nasıldır? Bunları, e, göreceğiz. Ayrıca, e, belge sınıfı, document class nasıl kullanılabilir? Düzenli aralıklarla tekrar eden bir temel döngü, e, nasıl gerçekleştirilebilir? E, olay nasıl yönetilir? Dinleyici fonksiyonları nasıl kullanılır? Nasıl kaydedilir? Nesnelerin programatik olarak hareket ettirilmesi nasıldır? E, programımız bu bu arada. Tek dosyalık bir program. E, klavye tuşları ile nesnelerin hareket ettirilmesi nasıl gerçekleştirilir? E, çarpışma algılama nasıldır? Ve yazı alanı, bir text field oluşturulup buradan puan nasıl yönetilir? Puanlama sistemi nasıl yönetilir gibi temel konular incelenmiştir. E, bu arada resimler, e, az önce gördüğümüz araba, işte hediye paketi ve e, bomba resimleri elle de çizilebilir. Fakat pratiklik açısından bunları e, open clip art nokta org, pixabay nokta com, public domain vectors nokta org web adreslerinden e, temin ettik. E, buradan aldığımız S V G dosyalarını Inkscape programı kullanarak boyutlandırdık ve P N G dosyası olarak export ettik. Beklendiği gibi e, imajların etrafı, şu dış kısımları, şuralar e, şeffaf. Buna dikkat etmek gerekir. Yoksa e, estetik bir görüntü oluşmaz. Oyun içerisinde kullanılan iki adet ses efekti var. Fark etmişsinizdir. Birisi e, patlama sesi bomba çarptığında, bir diğeri ise e, hediye paketi alındığındaki ses. Bu iki sesi de freesound nokta org adresinden temin ettik. E, oyunun flash dosyasını ve belge sınıfını doğrudan açıklama kısmındaki linkten indirebilirsiniz. Benzer şekilde resim ve ses dosyalarını da e, bahsi geçen web siteleri veya e, Kendi çizimleriniz olmadan doğrudan aşağıdaki açıklama kısmındaki linkten indirebilirsiniz. Bu eğitim videolarını faydalı buluyorsanız e, ve desteklemek istiyorsanız her videonun başlangıç